Merhaba Akrep Burçları. Bakalım bu hafta kelt açılımı size neler söyleyecek? İçinde bulunduğumuz durumla ilgili olarak en detaylı bilgiyi veren açılımlardan biri kelt açılımı. Evet, bakalım. Konu nedir? Gündem nedir? Ona bir bakalım önce. Evet, aileniz olabilir gündeminizdeki şey ya da aileniz gibi gördüğünüz, benimsediğiniz bir grup olabilir. Arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız ya da başka bir grup. Burada bir ekip çalışması önemli. Bu grupta yer alan kişilerin önemsediği ya da ihtiyaç duyduğu, istediği bazı şeyler olabilir. Size belki de gereksiz geliyor, belki de tuhaf geliyor, önemsiz geliyor ama onlar önemsiyorsa siz de önemsemelisiniz diyor. Yani burada bu tavrınız, bu aile kavramını daha da pekiştirecek, güçlendirecek. İşlerle ilgiliyse mesela burada bir motivasyon kaynağı olacaksınız bu şekilde davranarak ve ortaya şahane şeyler çıkacak ya da mutlulukla alakalı kendilerini çok daha iyi hissedecekler. Bağlar çok daha güçlü olacak diyor kupa onlusu. Ne ile ilgiliymiş bakalım. Evet, aslında belki de yani sizin tercih etmediğiniz bir şeyle alakalı olabilir elbette. İstediğiniz bir şeyden vazgeçmeniz gibi bir durum olabilir. Ama sonuç olarak burada sınırlarınız var sizin. Yani o belki de sizin canınızı sıkmış olabilir. Yapabileceğiniz şeyler var, bir de yapamayacağınız şeyler var. Bir sınır var. Bundan kaynaklı olabilir. Ama belki bir fırsatı kaçırdım diye düşünüyorsunuz. Bir isteğinizden vazgeçmek manasına gelebilir. Ya da belki de burada bir hani ilişki bitti, ayrıldınız ya da fiziksel olarak ayrıldınız. Bundan kaynaklı, hani burada kupa onlusunda bahsettiğim kişi sizin elbette partneriniz de olabilir. Yani onu benimsemişsinizdir, aileniz gibi görüyorsunuzdur mesela. Onun için belki de bazı isteklerinizden vazgeçmiş olabilirsiniz ama yani burada bu duygu durumunuzun uygun olmadığını söylüyor. Yani karalar bağladınız burada. O vazgeçtiğiniz şeye, sizi üzen şeye bakıp bakıp duruyorsunuz. Kendinizi üzmeye devam ediyorsunuz. Halbuki kafanızı çevirin. Burada dolu iki kupa var. Yani burada halen mutlu olabileceğiniz bazı detaylar var ya da sahip olduklarınıza odaklanın şeklinde bir tabii ki mesajı vardır. Kupa beşlisinin bilinçaltı geri plan konusu ya da zihin dünyanızda ne var bakalım. Evet, bir çatışma görünüyor. Yani burada belki de bir buradaki çekişmeyi bir savaş gibi görüyorsunuz. Yani bir yenen var, yenilen var şeklinde görüyor olabilirsiniz. Ve zihin dünyanızda bu dönüp dönüp duruyor da olabilir. Bir kavga vardır orada mesela. Ama tabii buradan uzaklaşmanız, bu kafadan uzaklaşmanız gerektiğini söyler Kılıç Beşlisi. Yani çünkü burada asıl odaklanılması gereken şey, eğer ki bir hayal kırıklığı yaşıyorsanız, istediğiniz bir şeyi yaptıramadıysanız, mesela kabul ettiremediyseniz, hani nedeni ne olabilir? Yani buna odaklanın. Sadece yenildim deyip köşenize çekilmek değil de orada acaba yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, zamanlamanız mı yanlıştı? Yani bu konuda bir değerlendirme yapmanın faydalı olabileceğini söylüyor. Eğer kazanan tarafsanız, yani burada tabii pek öyle gözükmüyor ama ya da zihin dünyanızda yani kazansanız ne olacak? Hani orada farklı senaryolarla belki de bu olayı yaşıyor da olabilirsiniz. Ama sonuç olarak orada yani kazandım derken kaybeden de olabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki kişiyi çok uzaklara savurmuş da olabilirsiniz. Artık aranıza bir mesafe girer mesela. Hani böyle bir tavır içerisinde olursanız, hani bu konularda biraz daha sakin, soğukkanlı, mantık çerçevesinde olayları değerlendirmek gerektiğini söylüyor. Ne olmasını istiyorsunuz bakalım? Ya da açılımın özetidir de diyebiliriz. Adalet kartı. Şimdi burada tabii ki hani bir adil olma konusuyla alakalı bir motivasyonunuz olabilir. Hani olan şeyler hani adil olsun şeklinde bakıyorsunuzdur. Ama burada tabii ki belirleyici de siz olabilirsiniz. Yani dürüst, adil, açık sözlü olunması gereken bir zamanı işaret ediyor ve yani burada belki de size söylenen bazı şeyleri duymuyorsunuz ya da tam olarak dikkatinizi vermediğiniz için gözünüzden kaçıyor bunlar, bu detaylar. Ondan dolayı da istemeden siz belki de bu özellikleri yansıtamıyor olabilirsiniz. Yani ondan dolayı burada mutlaka olan şeyi ciddiye alın diyor. Yani burada ya da size söylenen şeylere kulak verin mutlaka. Detaylar önemli, hassas bir konu var burada. Belki de size hani dürüstçe davranmak bu defa size hani riskli geliyor olabilir. Hani söylersem şimdi Sonuçları ne olacak diye korkuyorsunuz belki ama yani asıl söylemezseniz belki de olumsuz neticeler ortaya çıkacak. Anlam veremeyecekler yani davranışlarınıza. O yüzden burada mutlaka olayı, durumu ciddiye alın da diyor. Hani işlerle ilgiliyse bu mesela, hani bunun belki de bir resmiyete dökülmesi ya da işte efendim yazılı hale getirilmesi, tüm detaylara dikkat edilmesi, hani hiçbir şey es geçmemek gerekiyor olabilir. Tabii ki burada yine ilişkinin bir resmiyet kazanmasını istemeniz gibi bir durum da olabilir elbette. Öyle bir zamanda anlatıyor. Yakın geçmişe bakalım bu konuyla ilgili bir kararsızlık yaşamış olabilirsiniz yakın geçmişte. <coughs> Şimdi burada tabii ki karanlık kartlardan biri olduğu için zaten karar vermeyle ilgili ya da harekete geçmeyle ilgili uygun bir zaman değil. Biraz bekleyin mesajı verilir burada. Çünkü ne yaptığınızda hangi sonuçla karşılaşacağınızı kestiremezsiniz. O zaman da mantıklı olup biraz bunu erteleme kararı vermek daha uygundur der. Kendinize çok yüklenmeyin yani çok fazla şey bilmiyorsunuz çünkü. Yani bir süre geçtikten sonra belki de seçeneklerden biri kendinden ortadan kalkabilir ve siz bir seçeneğe mecbur da kalabilirsiniz mesela ama illaki iki seçenekten biri seçilecekse de garanti olanı seçmemiz gerektiğini söylüyor kılıç ikilisi. Yakın gelecek kartına bakalım. İmparatoriçe gayet güzel bir kart. Şimdi burada tabii ki duygulu, tutkulu, zarif bir kadın anlatılır ve belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir neticesinde. Haricinde tabii burada Venüs gezegeni olduğu için İmparatoriçe kartının gezegeni burada hem aşkla hem parayla ya da diğer fiziksel konularla da ilgili bir gündem ve bunlarla ilgili bir bolluk bereket söz konusudur. Yani hani istediğinizden ya da beklediğinizden daha fazla belki de bir aşk, bir sevgi gösterisiyle karşılaşırsınız mesela. Ne kadar çok seviliyorsunuz yani bunun farkında değilsiniz belki de. Ya da diğer konularla da ilgili olarak yani seçenekleriniz çok bol mesela, bunun rahatlığını, güvenini yaşıyorsunuz belki de. Ve anlaşma, uzlaşmayı yine burada da tavsiye eder İmparatoriçe kartında da. Ya tabii ki siz burada imparatoriçesiniz yani. Hani siz isteğinizi söylersiniz ya da size mantıklı geleni söylersiniz mesela, geri çekilirsiniz. Hani gündeminiz onu tavsiye etmiyor, İmparatoriçe kartı da tavsiye etmiyor. Hani o güç sizde olsa da. Çünkü işleri zorlaştıracaksınız diyor yani bu şekilde davranırsanız. Ama eğer ki uzlaşmayı, anlaşmayı tercih ederseniz o zaman kendi yolunuzu açacaksınız. Aslında kendinize hizmet etmiş olacaksınız diyor İmparatoriçe kartı. Gelelim bu sıradaki kartlara. İlk kart bu konuyla ilgili sizin kişilik özellikleriniz nedir acaba, onu görmüş olacağız. Evet, yani burada bir Koşul değişikliği anlatılıyor. Yani bulunduğu yerden ayrılan bir kişiyi görüyoruz burada. Yani belki de bir yolculuğa çıkan biri olabilirsiniz. Bulunduğunuz yerden ayrılıyorsunuz ya da bir ilişkiden ayrılıyor olabilirsiniz. Ya da hayatınızın içinde var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, bakış açınız oradan ayrılıyor olabilirsiniz. Ama zaten bu olması gerekiyordu. Gelişim başladı, siz bir şey yapamazsınız diyor kılıç altılısı. Yani burada bulunduğunuz yerde zaten deniz dalgalı, sinir bozucu gelişmeler olmaya başladı artık ya da kalbinizi kıran bazı gelişmeler olmaya başladı artık. Gittiğiniz yerde ise deniz durgun. Sakinliğe doğru gidiyorsunuz. Geniş tabloyu görme yeteneğine sahipsiniz aslında ama alışkanlıklarınızı bırakmak istemediğiniz için size bu zor geliyor. Onun gerilimini yaşıyorsunuz. Ama siz o potansiyeldesiniz. Yapılması gerekeni biliyorsunuz diyor kılıç altılısı. Zaten siz yani nereye gittiğinizi bilmeden adım atsanız bile yine de kendinizi güvenli sulara atabilirsiniz. Böyle bir potansiyele de sahipsiniz der ayrıca kılıç altılısı. Gelelim ikinci karta. Dışarıdan nasıl görünüyorsunuz acaba? Onu göreceğiz. Yine bir çatışma görünüyor. Bakın burada bir çekişme görünüyor. Ya da bir uyumsuzluk olabilir. Şimdi tabii yine burada da bir grup vurgusu var. Ama bir kişiyle ilgili ise birden fazla konuda belki de bir anlaşmazlık, uyuşmazlık olabilir. Ama bir grupla da ilgili olabilir bu. Birbirinden çok farklı düşünceleri, zevkleri birbirinden farklı bir grup. Ya da en azından hani bugünlerde yani o özelliklere sahip. Ve burada tabii ki herkes kendi açısından olayı değerlendiriyor. Ve de herkes aslında kendi açısından haklı gibi bir durum da olabilir. Yani ondan dolayı burada kendi haklılığınızın altını çizmeyi bırakın. Çünkü bir yere varamayacaksınız ve gerilim de böyle davranırsanız artar diyor değnek beşlisi. Siz burada derhal konuya odaklanın. Konu neydi? Tamam, herkes kendince haklı ama hani çözüm neydi? Ne yapılması gerekiyordu? Oraya doğru eğer enerjiyi yönlendirirseniz buradan güçlenerek çıkacaksınız ve görülecek de bu diyor. Yani başkalarının gözünde de çok daha güçlü pozisyonda olacaksınız. Ya da belki de isteklerle ilgili bir uyumsuzluk var yani. Ya da zamanlamayla alakalı bir türlü buluşamıyorsunuz mesela. Böyle bir durumda olabilir ama hani karşı tarafa kızıp konudan uzaklaşmayın yani. Tamam, oldu bu. Bazı gerekçeler var, mazeretler var. Sonuç olarak ne zaman buluşuyoruz noktasına geçmek gerekiyor. Gelelim sonraki karta. Umudunuz, korkunuz nedir acaba? Şeytan kartını görüyoruz. Burada zaten bir vesveseli durum, huzursuz bir an anlatılıyor. Belki de bu sizi korkutan konuyla bir yüzleşmek sizi korkutuyor olabilir. Hiç böyle bir şeyin olmaması da sizin umudunuz olabilir. Tabii şeytan kartından Yani bu vesveseli halin bir mantıklı zemininin olmadığını söylüyor. Yani burada mutlaka bir sizi huzursuz eden konuyu tanımlayın ya da bununla ilgili olarak mantıklı düşünerek olayı değerlendirin ya da iletişimde tavsiye eder, sorun, araştırın. Yani bunlar sizin huzursuzluğunuzu bir anda ortadan kaldırabilir. Korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın der. Ya da belki de bazı değişiklikler yapılması gerekiyordur. Sizi korkutarak bunu yaptırıyordur. Hani Satürn olduğu için olayın içinde böyle bir durumda olabilir elbette. Gelelim son karta. Muhtemel geleceğiniz nedir? Onu görmüş olacağız. Kelt açılımı olduğu için o kartı görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor. Eğer görmek istemiyorsanız videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, tılsım altılısı. Güzel bir kart çıktı. İkramların kartıdır, cömertliğin kartıdır, hediye alışverişinin kartıdır. Burada her iki tarafı da görüyoruz. Alan tarafta olabilirsiniz, veren tarafta olabilirsiniz. Bir borç alacak ilişkisi de olabilir elbette. Burada bir ticaret de anlatılıyor olabilir. Şimdi burada kendinizi hangi pozisyonda görüyorsunuz? Ona göre tabii değişir. Eğer veren taraf olarak görüyorsanız kendinizi, hani bir beklentiniz olmasın ya da bir iyilik yapıyormuşum gibi düşünmeyin diyor burada. Çünkü olması gereken oluyor. Daha önce almıştınız, şimdi veriyorsunuz. Yani sadece bu odakta kalmalısınız diyor. Ya da alan tarafsanız kendinizi ezilmiş hissetmeyin. Hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin. Yine aynı şekilde daha önce siz vermiştiniz, şimdi alıyorsunuz. Yani burada asıl önemli olan şey karşılıklı saygı ve hayranlık içeren bir ilişkidir. Yani buna odaklanmalısınız. Belki de yani burada karmadan da bahsediliyor olabilir. Dolayısıyla burada yaşanması gereken şey yaşanıyor. Buna odaklanılması gerektiğini söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.